Soyripe. Hazır hazır Başla Hadi başla Ozan kasa hadi bizden ha? Hadi başla hadi başla Hazır kasa hadi bizden Hadi başla Ozan Contact'ta çimirdi bu jılar Dedi. Gaza bastım her yer illedi kırmızı bayrak bana hadi dur dedi ama durmadım gaza yasladım bana baktılar ben solladım ve de sandılar ben tosladım yanmıştlar yolu tosladım ha? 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 mı? Hadi, pisli, ha? hadi, hadi ha? başla, haza göpley, hadi bisley, hadi başla, ha? hadi başla, haza göpley, <laughs> hadi bisley, hadi başla, haza. İstanbul'a ver bir numara başla kota akıver kocuk abi gazla rapin her satırı bir bomba İstanbul ata koçum Aa, kaç yara Rap'e rap, bak kaza bas farları yaktı yok Yollar benim fark artık burada bırak yo Beni bu yolda gören kimdi herkes pişman Hilal'i aldığımdan beri arkası dolmuş düşman Sen yerinde kal seninle oynama sakın beni bu yolda zorlama Onları sıvıdığımdan beri ben çok yol aldım haydi sopla sen de bakma sağına soluna durma Çakala yatma istenen her yolda Kasırgandan vurvan <laughs> ha ha Sözlerim gün beygir çıkma sakın karşıma Savunmasız yollar müzik varsa tam gaz sırla Sen de gel yanıma yolları yaralım ibreyi vurdum sona Kimse geçemez bize Ankara İstanbul 20 dakika İstanbul'a tak lan vurvan pizza ha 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 son bulur yarışım sağ <laughs> yana sana İstanbul'a tak bir numara başla kota çevir koçum Koçum, kaç kenara Akşam vakti dedi gözümü açtım Karanlık caddeme daldım Daldım kurudum eridim karada kaldım Astım saldım çaldım yemedim sattım Astım dara acına sözlerimi Gözlerini dillerini yaktım baktım Biraz baltam çaktım göbek attım yere battım Nefes aldım çene çaldım kire çaldım Durup ağladım yere bağladım Aşk aradım ama sormadım Asla gelip bana dostlama gaz